Pardon. Ben şoför amca kaptan. E, bu teyze ödül töreninden geçer mi?
Geçmez.
Peki bu indirim kuponu ödül töreninden geçer mi?
Yok, geçmez.
Sormaya korkuyorum ama bu otobüs ödül töreninden geçer mi?
Geçmez. Hiçbir yerden geçmez. Çünkü moladayım. Olduğumuz yerde duruyoruz. Bu kadar kişi niye doluştu anlamadım.
Zaten ödül törenine özel araçla gidilir. Toplu taşıma neymiş? Durdurun aracı, silecek var.
Senin kelimelere biraz çalışman lazım sanırım. Açtım kapıyı, in hadi.
Dönüşürüz. Yine bekleriz. Limuzine param yetmedi ama bu da havalı bence Tanju. Ne dersin?
Geldik Necati Bey. Ödeme nakit mi, kraker mi olacaktı?
Sen gofret metreyi açık tut. İşim uzun sürmeyecek. Hıa!
Ve karşınızda Fil Necati.
Sağ olun, sağ olun. Alkışa gerek yok.
Alkışlamıyoruz ki zaten.
Şehrimizin önemli bir simgesi olduğu için şehrin anahtarını Necati Bey'e takdim ediyorum. Evet Necati Bey, neler söylemek istersiniz?
Çiki pop, çiki pop, çiki pop.
Yahu şehirle ilgili konuşma yapsanıza.
Ha tamam. Ee, bence İstanbul çok güzel bir şehir ama e, fazla kalabalık. Keşke hepiniz gitseniz de şehir bana kalsa. <laughs>
Çok saçma. Ne diyor bu adam? Dinlemeyin bunu.
<laughs> Sen ileride dur istersen biraz. Şimdi de şehrin en eski beresinin sahibini açıklıyoruz. Uyuz Tanju.
Aldığımdan beri yıkamadım.
Hadi Şakir, vur gol olsun, vur gol olsun.
Necati abi, süper dansçı oyunu oynuyoruz. Ne golü?
Remzi, kapıdaki kadın bana dik dik bakıyor. Alayım mı içeri?
Necati Bey, sizi arıyordum. Şehrin anahtarı lazım oldu da. İki dakika verebilir misiniz?
E, kaybettim ben onu.
Ne? Şehrin anahtarını kayıp mı ettiniz?
Evet, ben anahtarlarımı hep kaybederim ki bulunca sevineyim diye. Bu hayatta zevk almasını bileceksin. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. O anahtar sembolik değil miydi?
Beremi sevmek isteyen parmak kaldırsın.
İşte bakın, şehrin kapısı kilitli. Anahtar olmadan da açılmaz. İçeride kaldık.
Ee, yedek anahtar yok mu?
Yok.
Aa, yedek demek çok önemli. Bakın bu çocuklar birbirinin yedeği mesela. Birinin ödevi olursa diğeriyle oyun oynuyoruz.
Onu boş verin de kapının kilitli kalması niye mesele onu anlamadım. En kötü ne olabilir ki?
Ha? Baba, böyle bir cümle kurarsan en kötü neyin olabileceğini hemen göreceğiz senin yüzünden.
Çünkü çizgi dizi kanunları bunu gerektirir. Değil mi üzerine piyano düşen adam?
Ay, evet bakın hala sapasağlamım.
Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Şu anda şehir kapısının dış tarafında trafik oluşmuş durumda. Kapı kilitli olduğu için giriş çıkış yapılamıyor. Bu yüzden şehrin su ve erzak deposu kritik seviyeye düştü. Kebap kamyonları dışarıda kaldı.
Ne? Kebap kamyonları dışarıda mı kaldı?
İşte şehirde kilitli kalan aç bir dananın sesini duyuyorsunuz.
Dana değilim ben, filim.
İşte bir son dakika gelişmesi daha. Fil olduğunu iddia eden bir dana duyanları şaşırttı. Şok, şok, şok.
Remzi, bende dürümsiyon var, bir şeyler yap.
Tansiyondur o Necati. Dünden kalma yarım dürüm vardı bende. Al, idareli kullan. Necati bırak, kolum o benim.
Affedersin Remzi, kolu zurna dürüme benziyor. Mayonezli mayonezli.
Neyse çocuklar. Siz burada kapıyı açmaya çalışın bir şekilde. Biz de Necati abinizle şu kaybettiği anahtarı aramaya gidelim.
Yaşasın macera!
Heh, bunun neresi macera?
Ya, hua, hata, hua! Süper karate vuruşu! Ya! Maceracı aslan vuruşu! Hua!
Lafımı geri alıyorum. Misafirliğe gelen yaşlı teyzenin kapıya vuruşu. Ha!
Bu anahtarı gördünüz mü? İlan güzel oldu bence. He? Necati, elindeki ne ilanı?
Bu köpeği gördünüz mü?
Hmm. Hayır, görmedim.
Artık gördünüz. Ne tatlı köpek değil mi?
Necati, anahtarı arasana sen de.
He, tamam. Anahtar nasıl çağrılır bilmiyorum ki. Gel anahtarcık, gel pisi pisi, gel dürülü dürülü.
Ah, çok önemli bir toplantıya yetişmem lazım. Ama pisi denilince dayanamıyorum.
En iyisi kayıp eşya bürosuna gidip bir bakalım.
Acele etsek iyi olur Remzi. Dürülü deyince danaları çağırmışım yanlışlıkla. Hıa!
Ee, affedersiniz. Biz bir kayıp anahtarı arıyorduk da.
O yok ama kaybolmayan bir anahtar var. Olur mu?
Ne anahtarı?
Arabamın anahtarı. Bak böyle çekçekli. Hiç kaybolmuyor. Üstelik kendinden de bip bipli.
Ne yapalım sizin anahtarınızı kardeşim?
Ne var?
Beyefendi, nezaketinizi kaybetmişsiniz sanırım. Alın, ondan da var.
Aa, çok teşekkürler. <clears throat> Buyurun, beni aramışsınız.
Kayıp ilanınız için aradım. Resimdeki anahtarı gördüm de.
Aa, Necati, hadi gidiyoruz. Koş koş.
Emir verme bana. Ne yapacağımı şaşırıyorum ben.
Ah, ah. Tam kızacaktım, bir nezaket geldi. Teessüf ederim.
Evet, nerede anahtar?
Kusura bakmayın, şu adamı sizin anahtar sandım bir an. Yanlış anlaşılma olmuş.
Koskoca zürafayı nasıl anahtara benzetti? Aa, gerçekten de benziyor bu.
Tam ona uygun bir kapım var. Bakalım açılabiliyor mu? Dur kardeş, dur bir şey deneyeceğiz. <laughs>
Koçbaşı saldırısı! Koçbaşı tutan koç saldırısı!
O iş öyle olmaz Şakir. İzle şimdi. Robot saldırısı. Ha!
Aa, aa, aa. Oho! Ben geldim. Ayol kimse yok mu kapıyı açacak?
Ha? Vursana kapıya robot. Ne yapıyorsun?
Ev robotuyum ben. Kavga dövüş istiyorsanız biçer döveri çağırsaydınız.
Yok abi, işimdeyim gücümdeyim ben. Kaba kuvvete gerek yok. Vın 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 vın.
Ha? Neler oluyor orada?
Şehirde yiyecek bir şey kalmadı. Burayı terk ediyoruz. Hem Necati de bizi istemiyor zaten. Kendi kendine istediği kadar takılsın. Heh.
Burada da yok, burada da yok. <laughs>
Necati ne yapıyorsun? Böyle anahtar mı aranır?
Anahtarlar genelde anahtar deliklerinde olur Remzi. Örneğin ben dış kapının anahtarını hep kapıda bırakırım ağırlık yapmasın diye.
Necati bir şey diyeceğim. Sen beni oyalıyor musun?
Daha fazla dayanamayacağım. Evet, oyalıyorum. Kapı açılmadığı için herkes gidiyormuş. Demin anahtar deliğinden bakarken bir televizyonda gördüm. Baksana şehre, bomboş. Hep istediğimiz gibi.
Kabuğumun üstünde takıldım. Beni düzeltecek kimse de kalmadı.
Yani? Yani? Şehir bize kaldı. Yuppi!
<laughs> Evet, evet. <laughs> Yaşasın.
<laughs> Artık dolu otobüs yok. Yolda yürürken çarpan kimse yok. Işıklarda durmak yok.
Dur Remzi. Şehir boş kaldı diye çocuklar gibi sokakta boş boş koşacak mıyız? Yoksa iki yetişkin gibi yapılması gerekenleri mi yapacağız?
Hmm, doğru diyorsun. Birilerinin işleri halletmesi gerekiyor. Ben itfaiyeci oldum. Nani nani.
Hıa, ben de yangın oldum. Yan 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 gulu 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 gulu.
Ben kargocu oldum.
Ben de kargo oldum.
Ben kasiyer oldum.
Ben de kasa oldum.
Ben de C J oldum.
Ben de eskilerden oldum azizim.
Ben lahmacuncu oldum. He? Kapı kilitli. Buraya kadarmış.
Ben de uzaydan bile görünen lahmacun olmuştum. Tüh, neyse dostlar, alın sizin olsun.
Oo, siparişim geliyor, görebiliyorum. Aa!
Ya Remzi bak, lahmacun yemek kaderimizde var. Evren bize gizemli bir koro sesiyle mesaj yolluyor.
Evren değil o Necati. Lahmacuncu Fikri alarm taktırmıştı, onun sesi.
Biz alarm görevi gören gizemli koruyuz.
Ben aparatif olarak fındık lahmacun alayım. Ana yemek lahmacun, yanında da lahmacun çorbası.
Necati garson yok. Kime sipariş veriyorsun?
Madem öyle kendim söylerim Fikri'ye. <laughs> Fikri makete dönüşmüş Remzi.
Ne oldu? Ne oldu?
Maketler lahmacun pişiremez.
Ah Necati, anlasana. Herkes gitmiş. Ne yemek yapacak biri kaldı ne de yemek. Üzgünüm.
Lahmacun küreği hala sıcak. Fazla uzağa gitmiş olamaz. <laughs>
Kapıdan nazikçe açılmasını rica etmek de işe yaramadı. Başka çözümümüz kalmadı. Umarım babamlar anahtarı bulmuştur.
Çocuklar, şehirde kimse kalmadı sanırım. Gitme vakti geldi. Hadi. Hadi gidiyoruz.
Ne? Beni yalnız mı bırakacaksınız burada?
Eğer anahtar ayaklanıp gitmediyse tüm olanlar senin hatan Necati. Sonuçlarına katlan.
İşlerin buraya geleceğini tahmin etmiyordum ama beni mecbur bıraktın Remzi. Ya çocukların ya ben. Bir güle güle deseydim bari. <laughs>
Alo! Kayıp ilanı için aramıştım.
Ne alaka Tanju? Ben kaybolmadım ki.
Sizin anahtar ayaklanıp gidiyor.
O anahtarı yakalamamız lazım Tanju. Bas gaza. Çok yavaşsın. Altıncı vitese at.
Vites yok ki bunda.
Ne? Vites mi yok? Bu nasıl helikopter?
Çok biliyorsan sen sür.
Arkadan fillemeli arabalar çok yavaş.
<laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Niye kaçıyorsun anlamıyorum ki.
Bugün söylediklerini hatırlasana.
Ellerimizi köpürtüyoruz tam yirmi saniye. Fıkır fıkır, pötür pötür. Ha, yok bu değildi. E, başka ne söylemiştim? E, bence İstanbul çok güzel bir şehir ama e, fazla kalabalık. Keşke hepiniz gitseniz de şehir bana kalsa. <laughs>
Söylediklerinle beni ikna ettin. Ben de herkes şehirden gitsin diye saklanıp küçük bir oyun oynadım. Nasıl ama şehir bomboşken çok güzel değil mi?
Hayır değil. Tanju keman çal. Duygusal anım geliyor.
Hı? Keman bilmiyorum ama top sektiriyorum. Olur mu?
Bir şehri güzel yapan içinde yaşayanlarmış. Yani lahmacuncular ve kebapçılar. Ben de onların yanına gidiyorum. Burası sana kalsın. <laughs>
Dur! Hı? Öyle dur dememiştim.
Sen dur deyince heyecan yaptım bir an.
Beni ikna ettin. Tek başıma çok sıkılırım burada.
Lahmacuncu da yok.
Biliyorum. Al aç hadi kapıyı.
Necati! Dışarıdakilerin bir numarası yokmuş. Tüm olay şehirdeymiş. Seni çok özledim.
<laughs> Geçen bu on beş saniyede ben de seni çok özledim. Hadi kürekleri soğutmadan gidelim. Herkese benden lahmacun. Lahmacun!
Ay, dünyanın bütün çikolatalarını yemiş gibiyim.
Ben evde biraz daha yiyeceğim, yetmiyor.
Hadi baba, geç oldu, eve gidelim.
Tamam tamam. Ay, hadi görüşürüz Necati.
Seni çift görüyorum Remzi. O son çikolata ağır geldi sanırım.
Tam üç saattir kendinizden geçmiş şekilde çikolata ve şeker yiyorsunuz.
Ama ama şeker bayramındayız Kadriye. Biz bütün yıl bunu bekledik.
Aa, Şakir çikolata şelalesinde kendinden geçiyor.
Şakir, çabuk çık oradan. Remzi lütfen kendinize gelin.
Çok geç Kadriye.
Pardon, çikolatalı sütümü içiyordum da. <clears throat> Sevgili seyirciler, az önce aldığımız bir habere göre şeker bayramı dolayısıyla çikolata fabrikasındaki yoğun üretim sonucunda tüm aletler bozuldu. Bütün makineler sanki canlandı. Çalışanların kontrolünde olmadan üretim yapan bu aletler fabrikanın yıkılmasına sebep olmak üzere. Bu durum engellenemezse bir daha bu fabrikanın o özel, enfes fıstıklı çikolatalarından asla ama asla üretilemeyecek.
Aa! Asla o fıstıklı çikolatadan üretilmeyecek mi?
Evet, bir daha asla üretilmeyecek.
Olamaz.
Televizyon bize cevap veriyor.
Ne yapsaydım? Aa!
O fıstıklı çikolata en sevdiğimiz çeşidiydi. Ben başka çikolata yemiyorum ki.
Ben de.
Aa!
Kahramanımız çikolata nehrinde yüzüp düşmanların saklandığı mağaraya doğru gitmektedir. Birden karşısına dünyanın en kötü kötüsü ördekatör çıkar. Kahramanımız tek bir hareketle ördekatörü yer. Pıt! Fakat ördekatörün plastik olduğunu hatırlayıp tükürür. Şimdi ise düşmanların bütün çikolata rezervlerini yıkıp günü kurtaracaktır.
Bir daha asla özel, enfes, mükemmel fıstıklı çikolatadan yiyemeyeceğiz.
Bir daha asla özel, enfes, mükemmel fıstıklı çikolatadan yiyemeyeceğiz.
Ne?
Çikolata fabrikası yıkılacakmış ve bir daha asla, asla,
Hayır lütfen. Sakın bu lafı tekrar ederek suratına zoom yapma.
asla, asla,
Yeter dur. Dört etti.
asla özel, enfes, mükemmel fıstıklı çikolata yiyemeyeceğiz.
Tamam, bu kadar çok bağırmayalım. Sonra boğazımız ağrıyor. Söyleyin şimdi, neden çikolata yiyemiyoruz?
Çikolata fabrikası kendi kendine üretime geçmiş ve durmazsa da bütün tesis yıkılacakmış. Hadi hemen gidip şu fabrikayı kurtaralım.
Tamam, o halde hemen hazırlanıyorum. Hı, çaret, ıdı, dettiridi, dört. İşte muhteşem çikolata adam. Kostümü anneannem dikti.
Makineler çıldırdı, kaçın! Aa, fabrika canlandı, İmdat! Aa!
Herkes sakin olsun. Sonuçta çikolatadan zarar gelmez. Çikolata çok sevimli bir şeydir. Kakaodan yapılır.
Sanki bütün makineler kendi kendine çalışıyor.
Keşke iş yerinde de böyle olsa. O zaman hiç yorulmazdım.
E unutma ama her şeyi makineler yaparsa senin boş boş durmana bile izin vermezler. Boş boş duran makineler yaparlar.
Hmm, çok ince bir espriymiş. Tam da anlayamayacağım cinsten.
Oh, oh, sonsuza kadar burada kalabilirim. Oh.
Fabrika yıkılmak üzere. Fabrika yıkılmak üzere. Herkes kaçsın!
Sanırım burayı terk etmemiz gerekiyor.
Oh, oh, oh. Böyle de koşulur mu canım?
Ee, herkes gitti. Şimdi ne yapıyoruz?
Burada nelerin döndüğünü öğreniyoruz.
Harika. O zaman ben bu çikolatanın tadında bir terslik var mı? Bunu anlamaya çalışayım. Bütün çikolatayı içmem gerek. Evet haklısınız. Oldukça zor bir görev olduğunun farkındayım. Ama hedefimize ulaşabilmemiz için kendimi feda etmeye hazırım.
Necati?
Necati abi nereye gitti bu?
Sanırım bu kadar fazla çikolatayı midesi kaldırmadı ve havaya uçtu.
E biz de peşinden gidelim o halde.
Aa, ben çok korkarım. Öyle boruya giremem. Bende boru korkusu var.
Baba korkaklık etme. Lütfen girer misin şu...
<laughs> Ha, konuşurken nasıl da gitti?
Altta kalan çürük yumurta.
Durun bir dakika, ben altta kalmışım.
Sen de kimsin?
Burası neresi?
Kafan çok lezzetli görünüyor.
Asıl siz kimsiniz? Çikolatalarımızı kurtarmaya geldik. Bunun için çok geç kaldınız.
Saat daha dokuz. Ben ondan önce uyumam ki.
Bugüne kadar kimsenin benim varlığımdan bile haberi yoktu. Ömür boyu burada yalnız başıma çikolata yaptım.
İşte aradığım görev bu. Sabah sekiz, akşam beş çikolata yapmak.
Ama kimse bir teşekkür bile etmedi. Ben de üretebileceğim tüm çikolataları bir kere de üretip bu işi bırakmaya karar verdim. Hayır, dışarıdaki makineler senin hızına yetişemiyorlar. Fabrika yıkılmak üzere. Eğer durmazsan sonsuza kadar bir daha çikolata yiyemeyeceğiz.
Ben çikolata yemek istiyorum. Lütfen beni çikolatasız bırakma. Çikolata adam lütfen.
Ayağımı yemezsen sevinirim. Ee, yaptığım şeyin sizin için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum.
Olmaz olur mu? Çok önemli. Bak bu adam çikolatayla banyo yapıyor. Ben çikolatayla yüzümü yıkıyorum sabahları.
Ben televizyon yerine çikolata izliyorum.
Sakın çikolata yapmayı bırakma lütfen. Lütfen, lütfen.
Lütfen, lütfen,
Lütfen, lütfen,
Lütfen,
lütfen.
lütfen.
lütfen. Hmm. Madem beni bu kadar çok seviyorsunuz, sizi yarı yolda bırakamam. Yapılacak tek bir şey var. O da acı biber tarlasını aşıp ana şalteri indirmek.
Aa, acı biberden nefret ederim.
O şaltere ulaşmak için acı biberleri geçmeniz şart. Ancak sizi uyarmalıyım. Bugüne kadar oraya giren kimse geri gelmedi. O biberleri geçmenin tek yolu hepsini yemek. Başka bir geçiş yolu yok.
Acı biber niye var ki? Kim yemek yerken acı çekmek ister?
Adanalılar,
Ee, o zaman Adanalı birini bulalım.
Yıkılmaya son on saniye. Lütfen fabrikayı boşaltın.
Adanalı bulacak vaktimiz yok. Hayatımızın sonuna kadar çikolatasız kalmak istemiyorsak o biberleri yemek zorundayız.
başka çare yok. Adana'nın gücü adına.
Aa, kafiyeli oldu.
sekiz, yedi,
Oo, yanıyorum. Of of, üfleyin, yanıyorum.
Adana'nın gücü adına!
dört, üç, iki, bir.
Yandım, yandım. Ah, çok fena yanıyorum. Su, su ne olur su.
Püskürt Necati abi, püskürt.
Yoğurt yiyin, yoğurt. İçim yanıyor. Üfle Necati.
<laughs>
Ee, ne oldu? Ne gülüyorsun abi?
Nasıl da yediniz biberleri?
Ne? Ne? Ne diyorsun?
<laughs> Şaka yapmıştım oysa ki. Yemeden de yanlarından geçebilirdiniz. Bir lafın üstüne hiç düşünmediniz. Hemen atlayıp yemeye başladınız. Yemeden de yapabilirdiniz.
Remzi, ben çok sinirlendim. Gözlerim kararıyor sinirden.
<laughs> Neyse hadi yine iyisiniz. İşimin başına dönüyorum. Artık istediğiniz çikolatayı yersiniz.
İyi, neyse. O fıstıklı çikolata yiyeceğimiz için Affediyoruz seni.
E hadi gidelim öyleyse.
Yemek hazır. Bir an önce yemeğinizi yiyin ki çikolatalarınızı yemenize izin vereyim.
Yemekte ne var?
Acılı Adana kebabı.
Olamaz!